Çok yaşa. Ulan çok yaşa dediğimiz yaşamıyor. <laughs> Anam kimse yokken şurada bir duyuru yapayım. Heh. Arkadaşlar bu... La. Ulan itekleme ya, niye itekliyorsun? Bak ya bir de taklitim yapıyor. Arkadaşım bir duyuru yapacaktım, bir rahat bırakmıyorsunuz ki ama.
Abi abi. Selam. Video mu?
Video mu? Ben de geldim.
Lan lan nefes alamıyorum lan. Bedava ekmek, ekmekçi, bedava ekmek var, toplaşın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ulan sesime ne olmuş lan? Neyse arkadaşlar, bugün sizinle zombi tag oynayacağız. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayın. Yoksa siz de benim gibi zombi olursunuz.
Haydi bakalım başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu oyunda on saniye içinde bir kişi zombi olacak. Herkesi zombi yapmaya çalışacak. Biz de ondan kaçarak anahtarları toplayacağız. Bir takım eşyalar var aynı Piggy'deki gibi. Kasalar açacağız falan, böyle almaya bulmaya çalışacağız. Ama bu biraz daha zor, bakalım yapabileceğiz mi? Ondan sonra yukarıda bir çatıda helikopter var. Birazdan onu da göstereceğim size. Oraya doğru çıkıyorum şu anda. Arkadaşlar arkamdan gelmeyin, aranızda biri zombi olabilir. Bu arada bugüne kadar hiç zombi olan var mı arkadaşlar? Yorumlara yazabilir mi? Oğlum belli mi olur lan, vardır belki aramızda hala zombi yaşıyordur. <laughs> Evet arkadaşlar şu gördüğünüz helikopter var ya, güya biz eşyaları bulup ondan kaçacağız. Vallahi ben hiç kaçan görmedim. Aranızda var mı kaçan? Daha anahtarları bulamıyoruz ki zaten. Allah Allah geliyorlar. Oğlum kaç kaç kaç. Vallahi şey olmuş, bunlar zombi olmuş. Anam.
Bana ne oldu lan? Oğlum belim acıyor lan. Allah. Oğlum ben yürüyemiyorum lan. Ne oluyor lan bana? Aa, şuradan çıkayım. Gel kız. Anam ben zombi mi oldum? Gel. Seni de zombi yapayım. Allah'ım belim acıyor oğlum, yürüyemiyorum. Belim niye böyle duruyor? Ben tamam zombi oldum da. Gel bakalım başka kimse var mı acaba? Hı? Allah! Oğlum düştüm, kolum kanadım kırılacaktı lan. Abi zombi dediğim biraz düzgün yürü. Bu ne ya böyle? Dalga geçiyor millet bizde. Allah, şuradan pencereden atlayayım. Anam, anam sana ne oldu lan? Oğlum ben buna dayanamayacağım. Allah! Gelin takip edin oğlum, böyle yaşanmaz. Ben kurtuluş yolunu biliyorum. Gelin, bir filmde izlemiştim, zombi filminde. Bak aşağı atladı arkadaş. Onun gibi yapacağız. O da akıllıymış. Allah!
Oh ya. Kendime geldim. Allah vücudum böyle kaldı. Allah gidemiyorum. Ne oldu la bu?
Ne? Allah'ım sesim de gitti. Ben ömür boyu zombi olarak mı yaşayacağım? Ben sevmiyorum bu şeyi.
Tabii ki de oğlum dur.
Arkadaşlar dediğim köprü bura. Aşağı atlayan düzeliyor.
Oğlum abi.
Lan şaka yaptıydım.
Teşekkürler abi.
Kız dur şaka. Lan oğlum arkamdaki. Oğlum küçük bir şakaydı lan. Tamam lan özür dilerim lan. O. Abone ol. Ulan yine yarım yamalak kaldık da en azından sesimiz düzeldi ya. Oğlum zombi nasıl olur, şuraya mı çıksak ki? Ne yapsak ki lan, zombi nasıl olduğunu bile bilmiyoruz ya. Dur bakalım. Kimseye de zombi yapamadım zaten. Aha. Aa o da zombiymiş. Oğlum kimse kalmamış ki, bir tane insan kalmış. O da gitti çekmeceye mi saklandı? Nereye saklandı ya? Odalara bakayım. Ulan. Oğlum senin kafan ne geziyor orada? Allah şurada biraz hava alayım ya şöyle zombi zombi. Oğlum nasıl zıpladı lan oradan oraya? Oğlum bu zombilerin de yetenekleri var herhalde. Dur bir de ben deneyeyim. Dur çekil. Allah! Ulan ben zombi değil miyim oğlum? Herhalde yarın zombiyim ya ondan. Oğlum her tarafa çıkasım geliyor ya. Allah'ım bir şeyler dökülüyor paçamızdan ama ne döküldüğünü de bilemiyorum. Umarım düşündüğüm şey değildir. <laughs> Ha işte zombi olmasaydık buna gelecektik. Şunları şunları kurtaracaktık, çıkacaktık, binecektik, kaçacaktık oğlum. Ben ne yapayım ya? Herkes zombi olmuş. Ha kimse yok ki, bir kişi kaldı. Tuvalette mi? Tuvalette mi çıktın kız sen? <laughs> İnelim bakalım, belki aşağıdadır. Hadi. İnin, sıradan inin. İnin kız, korkmayın. Hadi. Gelin benimle beraber. Karşıya geçelim ya da. Allah'ım ya şu taraflara gideyim, bu taraflara gideyim. Hiçbir yerde yok ya. Allah! Ben geldim. Selamun aleyküm. Sen de mi zombi oldun abla?
Evet, zombilik benim hayalimdi.
Allah Allah, çok ilginç ya. İnsanlar ne bileyim doktor olur, pilot olur, zombilik diye bir hayal mi olur arkadaşım ya? Aa ben de zombi oldum ama ben bu hayatı sevmiyorum, zombi hayatını. Allah, bu sefer düzeleceğim. Acaba atlamasam kazanır mıydım ki? Anam. Oğlum kör oldum, göremiyorum hiçbir yeri. Oğlum bu zombiliğin yan etkisi mi ne oldu? Allah'ım. Allah'ım bir an önce düzelmek istiyorum. Amin. Yuh. Hemen nasıl düzeldim oğlum ya? Allah'ım bir tane dua hakkım vardı, o da burada mı gitti ya? Gelin gençler, siz hak ettiniz. Gelin hep beraber bir halay çekelim, bir fotoğraf çekinelim. Arkadaşlar siz de bizimle beraber fotoğraf çekinmek istiyorsanız kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Arkadaşlar hadi bu sefer kimse zombi olmuyor. Bak zombi olan döverim. Gelinsene lan. Kimse yerinden kıpırdamıyor. <laughs> Ha şu altınları da toplayalım teker teker. Ha. Acaba şurada olabilirler mi? Abicim on saniye içinde bir tane zombi olacak. O da gelip beni buluyor var ya. Bir şey bulamadan, daha hiçbir şey yapamadan yanıyoruz. Arkadaşım yanımda dolaşmayın. Bak elli kişi yanıma geliyorsunuz. Biri zombi çıkıyor aranızdan, hemen beni kapıyorsunuz ya. Ha? Dur çekil.
Şuradan çıkayım, dışarı çıkayım bari. Üst katlara gitmemiz lazım. Üst katlarda anahtarlar, gelin. Siz de bulun oğlum, hiç kimse bir şey bulmuyor ya. Anca peşimde dolanıyorsunuz. Arkadaş oyun mu oynuyoruz burada, video mu çekiyoruz, kamera mı çekiyoruz belli değil ya arkadaşım ya. Ha? Hadi bakalım. Allah, altın. Anam altın değilmiş. Anahtar. Anahtar buldum. Hemen gitmem lazım helikoptere. Dur. Nereden geçeceğim lan? Allah. Buradan atlasam mı? Atlayamam. Ay.
Mutlu oldun mu? He? Mutlu oldun mu? Bak belim büküldü yine he? Çok güzel değil mi? Çok eğlenceli. Al. Gel gel. Gel sen de onun anahtarı varmış bir de. Gitti anahtar da gitti. Gel lan buraya. Gel kaçma. Gel kaçma. Yakalayın. Kaçıyor. <laughs> Bizden kaçamazsın oğlum.
Heh, en azından sesimizi düzeltmeyi öğrendik ya. Bir keresinde ben yine zombi olmuştum. Böyle artık sesimi falan düzeltiyorum. Şu yürüyüşü de düzeltirsem güzel olacak da. Bakalım. Gel gel kaçma gel. Gel oğlum gel. Ya aşağı atla ya geleceksin. Bak hepimiz zaten zombi olduk. Bir sen kaldın. Allah'ım ya. Bak nereye gitti. Hop Allah. Biz oğlum hızlı atlıyoruz. Gel gel kaçaman gel bak. Ya aşağı atlayacaksın ya geleceğin. <laughs> Hah, şurada otobüs durağı varmış ya. Acaba buradan zombi merkez geçiyor mu ki ya? Şuraya oturayım la azıcık. Eh bekleyeyim ya. Belki gelir arkadaş, otobüse binip gittiğimiz yerde belki zombiliğimizden kurtuluruz. Değil mi arkadaşlar? Tekleme la beni. Oğlum bir gittiğim yerde de rahat bırakın la beni. Bak bu da geldi la. Oğlum bir kişi var, onu kurtarırım, ben otobüs bekliyorum. Lan. Oğlum. Lan sizin yapacağınız işe. Oo, çok sıkıştım lan. Oğlum sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar tuvaletin yerini bilen var mı? Allah vallahi biraz kuru fasulye yemişim de üzerinize afiyet. Aha şurada var. Dur çekilin. Oh. Ee, lan, lan bu kim?
Ay terbiyesiz, ne yapıyorsun burada sen?
Ana. Lan tek kişilik oğlum bura. Niye hep beraber girdiniz? Çıkın kız çık. Allah'ım sıkıştım lan. Çık. Kaçtı vallahi.
Tövbe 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 tövbe.
Oğlum ne yapayım, ben mi gelin dedim size? Kuru fasulye yedik diyorum. Allah Allah, yapacak bir şey yok. Ne yapayım, şu ağacın üstüne mi çıkaydım, oraya mı yapaydım? Aslında iyi fikirmiş ha şöyle manzaraya karşı. <laughs> Neyse arkadaşlar oyunumuza dönelim ya. Hadi.
Toplanın toplanın. Hadi yeni bölüme gidiyoruz, gelin. Burada da beleş ekmek dağıtıyorlar, gelin. Bakalım bu yuvarlığa sığabileceğimiz mi? Hadi bakalım. Hadi hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on yedi, yirmi dört, otuz dört. Aa, sıkışın sıkışın sıkışın. Eh şöyle. Aferin oğlum, gel kafama çık gel. Gel kafama çık gel.
Hey, bu oyunun ilk bölümü. Bakalım burada neler olmuş. Evet bakalım anlatacaklar şimdi.
He, yine doktor vakası. He he merhaba. Ne yapmış bu? Eh, şişeyi kırmış. Şişeyi kırdım, virüs her yere dağıldı. Biz şimdi ne olacağız? Ah buyur. Elimiz de oradan çıktı. Kesin onlara bulaşırız biz arkadaş. Bak yine helikopter koymuşlar. Ulaşamıyoruz ki oğlum oraya. Arkadaşlar dağılın ama burası karanlık olduğu için gideceğiniz yerlere dikkat edin. Bak şu anahtarı bulup gelip burayı... Bak vallahi Allah'ım hepsi peşimden geliyor. Biz kesin var ya kesin yine zombi olacağız ya. Oğlum şuralardan geçmeyelim bari, ilk biz olmayalım ya. Allah. Alo gelin gelin gelin. He, he, hepsine geçireyim. Lan yine ben oldum arkadaş ya, ben anlamıyorum ki lan. Niye ki dokundu bana acaba? Adamın eli mi dokundu la bana? Allah Allah, çok ilginç ya. Arkadaşlar ben zombileri yakalarken siz abone olmayı falan unutmayın ha. Bildirimleri de açın. Bak kullanıcı adınızı da yazın. Sizi arkadaş olarak falan ekliyorum. Gel anam. O da oldu. E, bu neymiş arkadaş ya? Küçücük yer, ben helikopterin daha H'sini görmeden gittik yine zombi olduk ya. Kaçma oğlum, yakalayacağım seni de yakalayacağım, dur. Heh. Tamam sen de oldun. Ben şuna gireyim yatayım ya. En iyisi kuş uykusuna yatayım ya. Gel, başka kaldı mı? Arkadaş yine bir kişi kalmış. O bir kişi var ya, kesin çok zor yerler biliyor, oralara gidiyor saklanıyor bence var ya. Ana kaçma kız. <laughs> Gel gel, bir bu kalmış. Alo.
Top Zombi, Babi oyunda.
Yok arkadaş ya. Her türlü zombi oluyoruz ya. Biz bu oyunu başaramayacağız herhalde ya büyük ihtimal. Arkadaşlar siz de bizimle beraber oynamak istiyorsanız ne olur abone olun, bildirimleri açın, arkadaşlarınıza söyleyin. Ne kadar çok arkadaşınız olursa o kadar çok güzel oyunlar olur değil mi? Şuradan sağdan soldan çıkan videolarda gidin. Yeni videoları sonuna kadar izleyin, tamam mı? Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.